Atma.
Merhaba chat.
Merhaba ufaklık. Ne haber? Merhaba. Merhaba. Ne haber? Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Vallahi geçti. <laughs> Kardeşim vallahi geçti.
Aha Yaptı lan, adamsın be.
ya.
Yaptı be.
Bak bak bak.
Baba bu ne ya?
Oğlum. Oğlum çok fena.
Alper abi yıllardır bu anı bekliyormuş.
Geçti be.
B'de düşman var.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bomba kapalı da çözer.
Bu iki var ya manyak şu iki.
Oğlum. Rose. Hadi kızım. Hadi kızım. Onlar hiçbir şey değil senin için. Hadi hadi. Ente. Alt yazıyı kapat. Alt yazı niye açılmış ya burada? Harbi alt yazı niye açılmış? Eyvallah kanka, sağ olasın söylediğin için. Ben de dalmışım amına koyayım, videoyu izliyorum ya. Ölecek adama da onu da yaptın ya.
Atladım. Ping atma oğlum. Neye ping atıyorsun?
Oğlum ben bir gün Crystal'la harbiden oyun oynamak istiyorum ya.
Ha, Ignite attı.
Şu adamın orman bilgisiyle birlikte bir kere oyun oynamak istiyorum kanka.
Open top. Bu nasıl bir zayıf mental lan kanka? Çok umurumda olmaz benim. İstediğin gibi
Çok, çok
Mister Çağrı Bey ben anlayamadım kanka. Mister ne demek istiyorsun sen onu söyle.
Sayın.
Mister mı?
Tengrici. Tenge ya götaya diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Hiç sıkıntı değil. O zaman biz binelim, o beklemesin.
Havlu lazım ya. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İşte bu yüzden.
Vallahi inanılmaz ya.
Teşekkür ederim sayın.
Kanka bunu yapmayın bana bak. Bu, bu editleri atmayın kanka.
Ayak. bir, iki,
Konuşamıyordum ya bir de oyunda.
Geldik. Tamam.
Aynı.
Aynı. Tamam. Aynı. Tamam. Aynı. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Aaaa! Amına siktimin çocuğu seni.
Bu oyunda böyle şeyler oluyorsa ben bu arada bu oyunları yok.
Bu sefer sen kalktın ama.
Bu oyunlarda yok kanka. Ben böyle şeyleri sevmem. Ben böyle şeyleri sevmem kanka.
Yallah.
Oraya wall atıyor, solda kapıyorlar.
What?
Aa, yürüyor biraz.
Çok iyisin Duru, devam et kızım.
Olur olur ya bu salak.
Boş ver Duru, boş ver. Efendim Duru mal varlığını bana bağışladı sayın yargıç.
bir, iki, dört.
Siktir lan!
Yok ben buradayım. Ders çalışıyorum.
İyi çalış kızım, çalış.
Çektin mi?
Çetede selam
Ya ben biliyorum. Yalan.
Let's go.
Abi ne oldu?
Oğlum YouTuber geldi lan.
İyisin kızım.
Nasıl lan?
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Hmm.
Abla kanalın adı ne?
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Hmm, Baksana şuna. Bak bak bak. Bak. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Hmm.
Abla kanalın adı ne?
Eldorina işte oğlum, mal mısın?
Ne?
Karşılaşıyorum.
Eldorina yaz çıkacak işte. YouTube'a yaz bak.
Oğlum bilmiyorum ki.
Yok yok, sesimiz benziyor.
Ya git ya.
Ya abla her YouTuber öyle diyor ya.
Sana bela atacağım ama ilk elden.
Oğlum bu kız ne oynuyor lan yalnız? Mouse hakimiyeti ne lan böyle? Rahat.
Hadi saldım hadi.
Söyle abla.
Ballandor alacak.
Harbiden iyiymiş ya, ben bu kadar bilmiyordum.
İnsanlık tarihi bir daha böyle bir adama rastlamayacak. Gay misin? Değilim. Abi Ballandor diye ödül hayatımda duymadım. Hani bazen bazı şeyleri duyuyorum. Tam bilmediğim için bilmiyorum diye. Ballandor ne amına koyayım ya.
O neymiş lan harbi?
Dalga geçiyorsunuz benimle bildiğin. Oturmuş hepiniz işin taşağındasınız. Hamzi sana demedim. Taşak deyince zıplayarak geldi. Sana demedim.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır.
Derken!
Biladerim. Yine play'ini yapmışsın biladerim. Yine oynamışsın orayı. Ha? İyisin yine. Fenasın oğlum. Yazık etti hepsine. Harbi söylüyorum, bıçakları almasalardı daha temiz olabilirdi. İşte rakibini hafife almak sıkıntı yapıyor ya. Ananın amına geldi.
Dedim, dedim, dedim.
Ananın amına orospu çocuğu.
Tamam. Tamam.
Tamam sakin.
Bakalım bu hafta en çok hangi yayıncı adı yorumlarda olacak challenge. Bakalım bakalım challenge'da kim baskın gelmiş. Rozeus gelmiş hocam. Rozeus'un ismini gördüm.
Aha. Elinde var bak, bebe saklanmış kanka.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Eğin.
Can I take?
Açığa kuruyor lan çocuk. Vuramadı. Yakın yakın yakın. Aaaa! Ananı sikim adam önümde. Oğlum yukarı. Ya anana. <laughs> Ananı ablaları sikeyim kanka ya.
Kanka ya.
ağzıma ok geldi ya ağzıma.
Çok hızlı düşünüyor ya.
Ne?
Allah çok seri düşünüyor.
He. Of. Oh.
Çözdüm ama piste ha. Abi sen niye gittin kadın matematik öğretmeninden araba aldın ki? <laughs> Oğlum ne bileyim ufak tefek kaçar dedim ya aralardan falan.
Abla bu şiir sana gelsin. Gözlerin gözlerimin gözlediği yolları gözleseydi gözlerinle gözlerim göz göze gelirdi güzel gözlüm.
Var var.
Öldü. Onda silah var, almam lazım.
Ne dedi ya o?
Oğlum.
Helal lan sana.
Anladım lan adamı yanlışlıkla.
İyisin Aşlar, iyisin.
Kalkıyormuş gibi yapacağım. Fake atacağız evet.
Oğlum bu karşılaşma harbiden böyle nasıl bulabilir ya? Bizde de biz yapıyorduk bunu, harbi işe yarıyor kanka galiba.
O Ryze kaldırmaya devam etmez değil mi? Abim o Ryze bizi kaldırıyor. Çabuk. Çok stekledin. yedi Bilgewater'sın sen. Bir de bu adam ne yapmış oğlum bu board'u?
Hiçbir şey olmaz.
Bir şey geliyor hadi.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
ya C C yedi.
Orayı kerler o. Hiçbir şey olmaz.
Oğlum kim? Bu kim amına koyayım?
Kanka bu harbiden bu ne bu lan?
Aatrox nasıl geldi? Bug mı oldu?
Oğlum ne yapıyorsun?
Evet canı az daha. Helal. Çok yedi.
Eyvallah.
Ya bir herkese benzetiyorlar. Bir götüme benzetmediler amına koyayım. Gerçi geçen gün biri dedi götüme benziyorsun. O adamı yakalayamadım. O, onu yakal... İzliyorsan beni buradan sana bir çift sözüm var. Sen de benim yarrağıma benziyorsun.
Yakalandık yine kanka. Yine yakalandık, durduk yere yine küfür yedik kanka ya. Yine yine küfür yedik hocam. Çok iyi. İnanılmaz iyi.
Buldun mu haini?
Hünkârım sizin kollar nereye gitti ya?
Sen ne yaptın?
Fatih Erbakan amına koyayım. Ben bu cihana sığmaz.
Gerçekten Hacı Yatmaz'a benzemiyorum.
Kolun yok.
Anan yok. Ya,
Sultanım kollarınız
çekmiş gibi birazdan amına koyayım.
Patladım.
Hiçbir şey değişmem galiba.
O zaman e, paralel evrenler çakışması. Hazır mısın?
Hazırım. beş beş.
Eraycan Özkenar'la Ebonivon'un öpüştüğü bir evreni mi görmek isterdin?
Evet.
Yoksa Jahrein'in ellerini öpüştüğü bir evreni mi görmek isterdin?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Buna ben Ahmet abi diyorum bak. Yani bizim ikimizin videosu çok iyi ama o ikilinin bir araya gelmesi lazım bir daha bir.
Kanka evet. Ama belki güzel evrenler ya.
E bu arada açıp ağlıyor oğlum. Ya nasıl olur böyle?
Selamünaleyküm de. Selamünaleyküm de. Bak seni burada tut. Seni bir şey göster bir şey göstereceğim. İki dakika bir dur kız. Kız iki dakika dur gavurun. Tohum dediğiz.
Fazla sevgi, arsız köpek.
Elin, el alemin yayıncıları böyle herhangi bir flash'a bassın hemen klip alınıyor. Ben güzel oyun yap. Ay <laughs> ödümü patlattın. Ben
Oğlum herkesin kedisi var ya kanka. Herkesin kedisi var. Benim evcil hayvanım bu arkadaki orospu çocuğu. Amına koyayım ya senin. Sen de yapaysın yani. Havada üflediğin yok. Ben sana bakıyormuş gibi hissetmeye başladım bu aralar.
Aşığı da hiç şaşırmadım.
İyi lan bugün hava üflüyorsun yalnız ha. Bugün bir farklılık hissettim sende. Bugün iyi. İyi bakayım. Şaşırttın beni. Değişik.
Yani ne bileyim böyle çok güzel oynuyorum. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Abla sen hatta Kürttün.
Bir şey diyeceğim, sürekli söze başlamadan önce bir şey diyeceğim.
İlk kez bir YouTube'la denk geliyorum.
Dememin sebebi hani küçükken beni dinleyen insanların olmaması.
İlk kez bir YouTube'la denk geliyorum.
Kendimi anlatmaya çalışıp beni dinleyen insanların olmamasıymış.
Hmm. Ah lan. Neyi yakacağız burada abla? Göremediğimiz günlere yakalım o zaman. Göremeyeceğimiz günlere yakalım.
Bir Ebonivon aşığı hiç şaşırmadım.
İyi misin lan?
O osurdu mu?
Aşağıdan dumanı verdim.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Kanka şunu var ya, bizim Sercan'a yapacaksın, öldürmeye gelir seni.
Bir şey vardı.
Sorma, bir uçmuşum.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Attın arkana yine. Of. Let's go.
Bir Ebonivon aşığı hiç şaşırmadım.
Oy. Takla King. Harbi taklaya getirdi. Güzel.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aman sikim ne yapacaksın ya Jet?
Aha baba geldi.
Bunlar şakaya da gelmiyor ya.
Şu flash'ı çok heyecandan atmışım ya. O flash biraz kötü. Ben artık ölün. Yeah! Düladet! Düladet gangbang! Am, am, am. Şimdi de mandalinamı yiyorum. Üç gibi de götünden sikiyorum herkesi.
Şu anda dirseği üste çıktı. Yavaşça bastırıyorum. Diğer taraftan tut. Bir.
Bir, iki.
Oğlum biri geldi. Açmam. Ne? Açmam.
Neyi? Ne oldu?
Ya ben şizofrenim ya biri geldi, ben gördüm. Biri geldi. Oğlum asansörün kapısına biri geldi.
Hangisi daha iyi? Abi götten yemek daha iyi ya. Yok pardon. Ağızdan.
Tabii efendim.
Soba yüzde on, soba yüzde on.
Ne demek ya?
Bu ne? Lan bizimkini atıyor. Ananı sikeyim, bizimkini attı. Kanka bizimkini attı ultiyi.
Çekersin, hiç uğraşma.
Pardon.
Okuyalım mı şunu? Lan dur.
Oo.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Aa!
Help me. Flash atsana.
Yaklaş yaklaş.
Ah ya Şen'e bak. Şuna bak. Nasıl yetişiyor ağzını yediğim.
Mit.
Bir Ebonivon aşığı
Allah Allah.
P yedi short tarafına muhtemelen.
Uf.
Benim
Uf.
Herkeste bahane.
Bir saniye.
Allah.
Bu kızla
Allah.
P yedi short
bu kız aynı kişi mi?
tarafına muhtemelen.
Benim
What?
Ne?
Oğlum bir gözlük insanı bu kadar nasıl değiştirebilir lan?
Ya bahane gerçekten göt gibi. Herkeste var. Kullanmayı işte.
Doğru. Doğru.
Arkadaşlar günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. Sen çiğ köfte, ben lavaş. Şarayım seni yavaş yavaş. Hadi canım.
Güzel.
Ah, kimin için atıyor bu yürek? Söyle kimin için atıyor bu yürek?
Ne yapıp ediyor?
Sevdiğini üzüyor. Aklımız er.
Karşımda söyle de bir rakı içeyim ya. Karşımda söyle de bir
Gözlerimi süzüyor. Ah geri gelmez.